Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlerle birlikte duyuru videosu yapacağım arkadaşlar. Bu önemli video aslında, duyuru değil de P K X'de oynamayacağım. Açtım arkadaşlar sadece. Ee, birazcık şurada altın şeyler var, onlardan alacağım. Neyse arkadaşlar, bu arada size şey söyleyecektim. P K X'de, aa, benim gibi zengin bir kız, bakalım. Neyse şu an önemli değil o. Evet arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim. Yeni kod geldi arkadaşlar. O kodu ben deneyeceğim arkadaşlar. Video çekeceğim süresi bitmediyse. Arkadaşlar şimdi güncelleme videosu neden yükleyemedim? Soranlar vardır diye düşünüyorum ama yoruma yazmayanlar. Evet arkadaşlar, nedeni şu. Şimdi arkadaşlar benim bu hafta ıı, sınavım vardı arkadaşlar. Deneme sınavım. Arkadaşlar o kristik sınavı olacak da bizde on altı Mart'ta. Neyse arkadaşlar, işte ondan dolayı ben videomu çekemedim arkadaşlar. Deneme sınavımız oldu bu hafta. Ee, ondan dolayı arkadaşlar ben de bu aralar biraz çalışıyorum. Ödevlerimi yapıyorum arkadaşlar. Bu aralar biraz yoğunum. Neyse arkadaşlar. Şey söyleyecektim bu arada arkadaşlar. Hmm, ne diyecektim? <laughs> Tamam, hatırladım. Evet arkadaşlar, şimdi ben e, bu aralar video çekemiyorum bu yüzden arkadaşlar. Ama artık şu an yani müsaitim arkadaşlar. Bir de ben sadece hafta sonları video çekebiliyorum. O zaman müsait oluyorum arkadaşlar. Bir de gözüm bozulmasın diye gözlük takmıyorum. Neyse arkadaşlar, ama ikinci sınıfta doktor tak demişti. Şu an dördüncü sınıftayım. Yani kesin gözlük takacağım doktora gitsem. Ama gitmedim ikinci sınıftan beri. Neyse arkadaşlar. Evet şimdi arkadaşlar gözüm bozulmasın diye de ben sadece hafta sonları oynayabiliyorum. Cuma, cumartesi, pazar günleri. Arkadaşlar yani o günlerden istersem o günlerin üçünde de oynayabiliyorum. Ama ben dün oynamadım. Arkadaşlar bugün oynuyorum. Neyse arkadaşlar, işte bunu söyleyecektim size. Arkadaşlar yoğunum. Ondan dolayı kötü yorumun gelmesini istemiyorum arkadaşlar. Bir YouTuber, bir şey bir şey YouTuber arkadaşlar bana yorum yazmıştı. O yorumda e, ne zamandır bu güncelleme var diye gülmüştü. Gülme emojisi atmıştı. Biraz üzüldüm arkadaşlar bu arkadaşımızın yorumuna. Neyse arkadaşlar, işte ondan dolayı böyle kötü yorumların gelmemesini istiyorum. Arkadaşlar ne? Elif çıkmadı. Benim ismim Cikcik'miş. Of, Elifcik sandım ben de arkadaşlar. Benim ismim Elifcik de arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu arada ne söylüyordum ben? Hı, tamam. O arkadaşımıza biraz üzüldüm arkadaşlar. Ama arkadaşlar yine de böyle yorumların gelmesini istemiyorum arkadaşlar. O arkadaşımız bence videomu izlememiş. Ben nedenini açıkladım arkadaşlar o videomda.
Ama arkadaşımız videoyu izlemediği için galiba e, ön yar- hemen böyle ön yargıda bulunmuş olabilir arkadaşlar. Neyse, çok önemli değil arkadaşlar ama böyle kötü şeylerin yani yorumların gelmesini istemiyorum. Ondan dolayı da e, bu videoyu da çekmedim. Bu arada arkadaşlar ben yeni e, şey Toca Life World diye bir oyun indirdim. Hilelisini. Çok güzel arkadaşlar ama hilelisi Play Store'da yok arkadaşlar. Android'de var. Neyse. Arkadaşlar ben indirmiştim. Arkadaşlar belki bir sonraki videolarımda onunla ilgili de video çekebilirim. Çok güzel bir oyun. Evet arkadaşlar onunla oynuyor. Evet arkadaşlar ben onunla oynuyordum biraz hafta içi. Canım P K X'de oynamak istemedi. P K X'den biraz daha güzel olabilir arkadaşlar ve daha çok çeşit var arkadaşlar. Yani P K X'de de birkaç şey var. Orada hastane, bütün her şey var arkadaşlar. Yani arkadaşlar Roblox'ta seviyorum da P K X D kadar güzel değil. Ama e, Toca Life World'la karşılaştırırsak P K X D'yi belki ikisi eşit olabilir arkadaşlar. Yani ikisi de eşit civarda. Çok güzeller çünkü arkadaşlar. Bence siz de oynayabilirsiniz. İsterseniz hilelisini indirin ama arkadaşlar sadece Android'de oluyor. Neyse arkadaşlar, şimdi videomu bitiriyorum. Bir sonraki videomda kod deneyeceğiz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar çok komikti. Neyse arkadaşlar sizi çok seviyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Aslında bu videoya like atmasanız da olur. Çünkü bu önemli bir videoydu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar e, o yüzden neden video çekemediğimi anlamışsınızdır. Hemen ben kod videosuna geçeceğim arkadaşlar. Sürpriz kutuları da güncellemeyi keşfettim aslında. Arkadaşlar kuş güncellemesini. Yani arkadaşlar böyle şeyler geldi. Festival, Mardi Gras Festival. Mardi Gras aslında da. Bakalım ne kadarmış. Hiç görmedim arkadaşlar ben bunları. Arkadaşlar şu bisikletten almak istiyorum. Şu kuş da çok tatlı. Şu da arkadaşlar ama elmaslarımı gördüğünüz gibi arkadaşlar harcamıştım kuş hayvan almak için. Sizin yüzünüzden arkadaşlar bakın şimdi. Arkadaşlar şu benim tatlış şimdi büyüdü arkadaşlar ve şu portakal ve tatlış yüzünden arkadaşlar. Aslında tatlış da tatlış yüzünden işte onlar yüzünden paramı harcadım. Açmak için de galiba elmas harcadım arkadaşlar. Ondan dolayı şu an elmasım bu kadar. Normalde iki yüz falan olmuştu şu an. Neyse arkadaşlar ben şu bisikleti alana kadar ikili. Şuradaki ıı, şey otuz bin T L'lik bisikleti almayı düşünüyorum. O biraz böyle desenli falan. Bu da çok güzel ama alamam arkadaşlar, neyse.
Evet arkadaşlar, ne diyordum ben? Hı, tamam. Evet arkadaşlar, nedenimi öğrenmişsinizdir şimdi neden ben videoyu yani video çekmedim diye. Hemen kod videosuna geçeceğim. Sürpriz kutu bulursanız arkadaşlar başka kanallar kanallardan bulursunuz. Ben e, bu güncellemedeki sürpriz kutuların videosunu çekmeyeceğim arkadaşlar. Neden diye sormayın arkadaşlar. Açıkladım nedenini çünkü. Neyse arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Aslında videoya like atmasanız da olur. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.